Hepinize merhaba. Papers, Please'te kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü ben oynarken benim küçükçük SSD'm dolmuş. GTA'yı indirdiğim için şu an SSD dolduğu için benim kaydı almamış. O yüzden bugün bir iki gün geriden başlamamız gerekiyor. Bütün kayıt yok. Ama nereden başlayacağım onu bilmiyorum. Tam şuradan import ticaret şartlarını burası mıydı? Evet, sanırım burasıydı. Şuna da bir bakayım. Galiba burasıydı. Imporluları almadığımız bir bölüm vardı. Protesto ediyorum ama iddia ediliyor. Evet, tam burasıydı. Kaldığımız yer herhalde. Hatırlamıyorum. Dur bakalım gel 10, 11, 12. Tamam. Tam doğru yerde başladık. Bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada son bölümde o kadar çok güzel beğeni gelmiş ki hepinizi buradan öpüyorum. Yeni özellik geldi artık. Red sebebi için damga basmamız gerekiyor ki zaten bunu biliyorsunuzdur. Ben şuraya suçlarımı koyayım. Adam gel. Ha, benmişim o. Tamam, bunu da buraya koyup başlatıyorum. Sıradaki umarım aynı bölüm değildir ya. Aynı bölüm değildi ama sanırım. Neyse. Geldi. Başladık. Geliş amacınız nedir? Erkek Saint Mariano. Arkadaşlarını ziyaret edeceksin. 60 gün duracaksın fakat temel kurallar üzerinden senin ilave kimliğin yok. Ben bunu dakika bir gol bir sorgulayalım. Artık sebep de basmamız gerekiyor. Tek başına hiç yoktu ki. İlave bir kimliğiniz olmalı. Hiç yoktu ki. O zaman ben sana şuradan bunu, buradan da bunu basıp elveda aşkım, elveda sana. Red mi? Tabii ki red. Peki neden? Yazıyor orada. Sebebi de açık şekilde damgalandı. Ha ha ya öküz. Neresi sen? Sen acaba nerenin öküz? Sana lanet olsun. Hamış. Hayvan. Git birazcık konuşmayı öğren de gel. Şunu şey, bu arada sizden aldığım bu taktikleri. Bunları hep burada tutacağım. Gözlük gözlük. Dur bakalım. Geliş amacın ne? Senin yalnız giriş belgen yok. Hemen şu giriş belgesini ver bana. Kadın Kayıyanlı. Ne? İmpar'da Kayıyan diye bir yer var mı ya? İmpor'da İmpar ne? Varmış. Tamam, belgeyi de verdi. Gözlüklü. Anita Petroska. Doğru diyor. Son kullanma tarihlerine bakalım. 11, 12, 10 yarın bitiyor. Bu 30, 12. Tamam, bu da tutuyor. Kadınsın, kadınsın. Gözlüklü. Bu da tuttu. Numaranıza bakıyorum. Numaranız da tuttu. Ve hemen sana şunu verip seni gönderiyorum. Umarım ceza yemem. Yemedim. Bu arada çocuğumun doğum günü var. Onu okudum, gördüm. Evraklar. Şu boyu da yeni fark ettim. Geliş amacınız. Astroska'dan geçiş yapacağım. Ne kadar söyle? 2 gün mü? 14 gün. 14 günde acaba nereden nereye geçiyorsun? Antregia Lost Felicia demiş. Son kullanma tarihleriniz tutuyor. Bu tuttu. Numaran tutuyor. Tipin Tutuyor. 55 kilo 1.72 demiş. Birazcık boyun uzun da sanırım o saçtan. Tam veri uyuşuyor. Bu da tuttu. Damga da tuttu. Seni geçiriyorum. Geçiremedim. Geç bakalım. Sıradaki, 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 sıradaki. Sanırım ceza yiyeceğim bundan. İçimde öyle bir hissiyat oluştu. Yemedim. Çok ilginç. Geldik. Bakalım sen sanki hiçbirine benzemiyorsun buradan. Buraya taşınacaksın. 58 kilo 1.72 demiş boyu. Boyun tutuyor. Birazcık kısa kalmışsın da veri uyuşuyor. Tam ne olur ne olmaz. Ahanda. Hemen parmak izi alalım. Parmak izi. Doldur bakalım ablam şunu. Geldi. Başka bilinen isim yok. Çok üzgünüm. Dur bakalım şunlar tutuyor mu? Bunlar tutuyor da senin başka bilinen bir ismin yok. Şunu hemen uyuşmazlık belirtildi. Sorgula! Yuhuu! Yüzüme bak yüzüme. Gözlerime bak. Tutuklanırken gözlerime bak ne olur. Surat basıyor bana. Rikştak. Gelin bakalım sıradaki. Şunu ana sayfaya alalım. Dobidik gel. Sen diplomatsın değil mi? Ben seni sanki hatırlıyorum. Değilmişsin. Alakan bile yok mu? Sarah Wartsvonsvik. Tamam. Numaran tutuyor. Sürekli göç mü dedi? Göç. Tamam. 23 12 12 10 1984. Bunlar da tutuyor. 79 kilo 1.81. Boyunda tutuyor ve Astroska'ya hoş geldiniz. Ceza yemem bundan. Cinsiyetine bakmadım. Yemedim, yemedim, yemedim. Hoş geldin dayı. Gel bakalım. Hemen kimlikleri alalım. Birleşik Federasyon'dan gelmişsin. Korista City. Birleşik Federasyon'da Korista City var mı? Var. 1.75 demiş. 1-2 hafta duracağım. 14 gün. Aktarma dedi mi? Senin gibi ben de bir müfettişim. Yıllar önce benim umurumda değil. Aktarma demiş. Nicholas Telekamp tuttu tuttu tuttu. Erkek ve Astroska'mıza hoş geldiniz. Zaten hazırda müfettişmişin. Müfettişin halinden anlarsın. İyi şanslar. Sağ ol. Sana da iyi şanslar. Hiç özlemiyorum bu işi. Emekli mi oldun dayım? Emekli nasıl, ikramiyesi falan iyi mi? Maaş falan SSK. Umarım iyidir yani, mutlusundur. Yol yemek alnı açık biri geldi. Dur bakalım sen şuna benziyorsun sanki tersten çekilmiş gibi. Alakası bile yok. Yalnızca 2 gün demiş. Ne için geç yapıyor? Aktarma. Hemen bakalım aktarma. 2 gün tuttu. 17 12 21 12 bunlar da tutuyor. Agustin Bautra. Bautra Agustin tipinde tuttu. Boyuna ne demişsin sen? 1.73 tamam, 57 kilo 57 kilo. Parmak izine bakmıyorum. Nasıl bakayım zaten. Giriş onaylandı. Geçebilirsin. Welcome to Astroska. Astroska'ya hoş geldin. Astroska. Astroska. Sıradaki hala ceza yemedik. Çok ilginç. Sen bakayım, sen suçlu birine benzemiyorsun. Yalnız çalışma iznindeki mühür sanırım 59 kilo 1.60 Dur. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Çekil çekil çekil. Pıçı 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 vurdum. Sonda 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 son anda son anda vurdum. Son anda vurdum. Oo, bir an içe vuramıyordum ha. Bana terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Ailenin ilaca ihtiyacı var. Yarın oğlum doğum günü, pahalı bir boya seti istiyor. Alacağım, hemen alacağım. Benim oğluma her şey feda olsun. Oğlumun hediyesi ve uykuya geçiyorum. Bir dakika, nişi upgrade edebiliyorduk. Daha gelmemiş o. Çift tıkla upgrade. Astroska'ya katı ambargo. Tamam. Impor'dan. Impor'ları almadığımız bölümdü bu sanırım. 11 Aralık 1982. Ben işime görevime geldim. Benim Green Beret'im burada. Odama geliyor. Neden? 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 Impor'dan gelen bütün yolcuları çeviriyoruz bugün. Bugünün olayı bu. Şunu şuraya koyayım. Bunu asacağım. Müfettiş geleceği zaman kaldıracağım. Dün için teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim. Artık eskisi gibi değilim. Neden? Seni vurmadım ki ben. Adamı vurdum. Çıkar mısın kabinimden? İşim gücüm var. Bugün imporları almıyoruz. İmporlara ölüm. Gebersin imporlar. Yalnız o bıyık. O sakal. Nereden? Vallahi umurumda değilsin. Temel kurallar. Impordan giriş yasak. Çok üzgünüm. Evet, hemen sana reddedildiği basıp şuraya da şunu basıp. Güle güle imporlu. İmparator. İmparator Fatih Terim. İmparator. Gel bakalım sıradaki. Sen birazcık. Sen sanki şuna benziyorsun da değilsin ya. Astroska'ya göç ediyorum demiş. 80 kilosun. Simon Afek. Tamam. Aref. Aref gibi. Yer Lesrande. Republia'dan Lesrande. Bakalım hemen Republia'da Lesrande diye bir yerimiz var mı? Varmış Lestranadi. İyi görünüyor. Açıklama iyi görünüyor. Bu mu iyi görünüyor? Bu iyi görünüyorsa 1.74 boy demiş. Boy da tutuyor. 25 11 21 12 bunlar da tuttu. Numaran da tutuyor. Dayım geçiş yapabilirsin. İyi görünümlü amcam. Kendine iyi bakmaya devam et ve kadınların kalbini böylelikle fethedebilirsin. Neyden kaçırdık? Geçersiz bitiş tarihi. Geçersiz ama ben bitiş tarihlerine baktım. Geçersiz. Hey, seni tanıyorum. Ha, sen babamı tanıyorsun. Ben seni hatırlıyorum. Ben sana hiç bakmadan 1.73 48 kilo 16 16 kadın Katerina. Katerina geçiş yaparsın. Tip sana tutuyor. Dur bakayım, suçlu da değilmişsin. Geç hadi geç. Minsk'e döndüğümde çok iyi iş başardığımı söyleyeceğim. Umurumda değil. Babamla aramız bizim biraz kötü ablam ya. O yüzden hiç karıştırma sen beni. Kız senin yanakların pembe pembe, köylü güzelim benim. Lina Dik 53 kilo 1.70 boyuna bakıyorum. Bir ay arkadaş ziyareti tamam. Numaran tutuyor mu? Numaran tutuyor. 22 12 16 12 1982 bu da tutuyor. Shingleton'dan tamam, bu da tutuyor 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 tutuyor. İzin mührün de tutuyor. Yalnız Çok 10 numara mühür basmadım mı? Geç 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 sıradaki sıradaki saat kaç daha? Saat 9. Saat daha 10'a çeyrek var. Dayım bıyıklarına kurban oldum. Oduncu seni. Tamam yaparım oduncu. Ziyaret ne? Yalnızca ziyaret ne kadar da 90 gün. Simon Jordanov. Simon Jordanov geldi. Hayyanlı. Tamam Hayyan import. Aa sen kusura bakma. Kusura bakma, hemen kuralları açıp seni import'dan çok üzgünüm. Importlusun. Neyini sorgulayacağım acaba? Adam imporlu. Neden imporda doğdu? Imporlu olduğunu mu sorgulayacağım herifin? Geç. Geç geç. Importları almıyoruz. Herkes girmeyebilir ama importlar ekstra giremeyebilir. Geç bakalım. Hoş geldin. Geliş amacın ne? Ne dedi? Ziyarete geldim. 2 ay sürecek. Puanlar tutuyor. Sen bir kadınsın. 17 12 2 1 1983 bu da tutuyor. 56 kilo 1.72 boyun. Boyun birazcık uzun musun sen? Değilmişsin. Mührün tutuyor. Kolej yılı. Bir aralar hatırlarsanız bir aralar kolej... Dur! Gözlük yok. Wow wow wow. Parmak izi ver. Ver ama geri ver, geri ver. Belgeleri geri ver. Başka bir şey yok. Hadi bakalım. Ne oldu? Uyuş. Ya iyi, gözaltına alırım. Lütfen izin ver de geçeyim. Polis gözaltı. Neler oluyor göreceksin şimdi. Kaç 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 işte. Gözüme bak. Lan. Ya dur bir ya, baktıramadım gözüme. Son anda var ya, son anda döndük. Vay seni. Dedem, dedem hoş geldin benim bir tanem. Sık sık seni görmeye gel ya, gel gel senle biz çay içmeye gidelim Kostava George'im. 62 kilo 66 kilo dedem, ben ama biliyorum senin neler yaptığını burada. Ya ah be dedem, şimdi senin fotoğrafını çekmemiz lazım. Üzücü bir <laughs> ya karım çok kötü yemek yapıyor ama yemeyince de çok güzel tepki vermiyor mu dedem ya? Üzücü bir durum. Belki ah belki bunu sevmeyebilir. Neyi? Neden bahsediyorsun dede? <laughs> Dur bakalım neler çıkacak dedemden. Allah piste var burada. Ya ben sana George'im. Vallahi oldu. Oğlum olursa adını George koyacağım. Dedem bu ne? Ebe dedem ya. Ben şimdi seni ne yapacağım böyle? Nedir bu? Uyuşturucu bir de söylüyor uyuşturucu. <laughs> Küçük bir işim var burada. Buradan beni geçir. Sana çok bir şey vereceğim. Ne vereceğim? 10 kredi. Damgayı bas, 10 krediyi kap. Dedem ya çok istemeden yapıyorum bunu. Ne kadar sevsem de dur dur. Dedem anladım ben. Allah uyuşturucu kötüdür, çocuklar kullanmalı, çok iyi iş çıkar. Ya ben seni yerim. Lan dedeme iyi davranın içeride. Ya canını yedim, bir daha gelecek mi ya dedem? Şş, ciddiyim bak ha. Adam gibi davranın dedeme içeride.
Hoş geldin meymenetsiz surat. Kartempur Thomas. 1.70 demiş, 80 kilo, yalnız 2 hafta ne? Aktarma mı dedi. Başka bir yere geçiş yapacağım. 23 12 14 12 1982 bunlar tutuyor. Aa, ama sen imporlusun. Kusura bakma. Nasıl alakalı değil? Dur. Sorgula. Impor'dan giriş yasak. Yasak kardeşim, yasak. Doğru bastım mı? Red sebebini bastım. Şunları verebilirim. Gir bakalım. Ana sayfamıza dönelim. Ah, dedeme neler yapacaklar içeride ya. Manyak manyak adamların eline gönderdim. Ablam bu nasıl bir tip Allah aşkına. Neyse, suçları Astroska'dan geçiş yapacaksın fakat geçiş yapacaksın da şusun yok senin. Hemen sorgulayalım. Bulamadın. Bulamadıysan ben de seni geçiremedim. Kusura bakma yani. Geç bakalım. Bugün bayağı iyi gidiyoruz. Ne bir uyarı ne bir şey. 10. kişideyim şu an. 10 numara ilerliyoruz. Kaç tane gözaltım var? JC Leskowska Vedorlu 1.73 71 kilo. 1.73 var mı senin boyun? Yani var, arada kalkıp iniyorsun ama son kullanma tarihine bakalım. 83 doğum tarihi uyuşuyor mu? Uyuşuyor ve Atsroska'ma hoş geldiniz. Yaşasın Astroska. Yaşasın. Buradan pik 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 bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum da çıktı. Ne çıktı? Geçersiz yaşanan şey al işte. Al işte. Ya bunlar saç şekillerini falan gerçekten değiştirip geliyor olabilirler mi? Bir ay sürecek de ben senin ne için geldiğine bakmadım. İşim burada, çalışma bir ay. Tamam, bunlar tutuyor. 13, 12, 11, 12. Yalnız bunun süresi bitiyor. Bunu bir an önce düzeltmeniz gerekiyor. 60 kilo, 1.74. Boyunu da tutuyor. Mührün tamam. Kadın. Cacivaska Kastroska. Numaran da tutuyor. Korista City. Birleşik Federasyon'da Korista City diye bir yer var mı ya? Hemen şuradan haritadan. Varmış. Tamam. O zaman sana bastım izni ve geç bakalım. Problem çıkartma. Sıradaki 12. Artık son müşterimiz. Bugün son müşterimizi alalım. Yine ne? Yine ne? İş. Aa, çalışma izni bakmadık. Wolverine geldi yine. Favorile. <laughs> 93 kilo 1.82 demiş. Dur bakalım, senin boy biraz fazla da saçlar kabarık olduğu için sanırım. Sen ne için geldin buraya? Ziyarete geldin. Bir ay süreyle duracaksın. Marközü erkek to scan diyor var imporda ama sen imporlusun. Ben seni alamam. Şunu hemen söyleyelim. Ve şuradan Dina'yı, şuradan da seni basıp gönderelim dayımı. Son anda imporu yine fark etti. Sıradaki gelsin, sıradaki. Bugün paraya doyduk sanırım ya. Gayet güzel. Sen son kişisin sanırım. Topuzun o kadar kötü ki 1980'lerden kalma. Zaten 1980'lerdeyiz. Uzun saç 49 kilo 1.62 senin boy buradan 1.62 tamam. O saçın ne bu? Dusana Mandik. Dusana Mandik. Bunlar tutuyor. Skal. Obristan Skal. Dedemin memleketinden gelmiş. 24 12 20 12 her şeyin tutuyor ve girebilirsin. Gir.
Problem çıkartmayın. Zaten ceza yerim yanlışsa da yemedim. Tamam, mükemmel. Bugün kabin güncellemesi alabiliriz. Hızlı denetleme için tamam, alacağım bunu hemen. Kaynanamın ilacını alıp kabine yatırıyorum. Böyle de lanet bir damadım. Ne import'dan artık geçiş verebiliyoruz herkese. Aralık 1982. Ana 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 ana, gelme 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 gelme. Çıkar çabuk şunu. Oğlumun bu arada şeyi bana çizimi, babama bak. Pi pi piu. Elimde kılıç da var. Vay, tam bir kimim? Doğu Gres'ten artık importlar giriş yapabilir. Tamam, çok ekstra bir şeyimiz yok bugün. Sadece suçluları şuraya koyalım. Vay be. Arstoka yanlış da yazmış. Ben sana kıyamam da ben senin Türkçe öğretmenine atlayayım ya. Aksi en azından büyük harfle yazıyor. Astroska kahramanı babam. Bu ne? Damga mı? Beni hasta ediyor. Aa, kokusunu beğenmedi. 14 ceza aldım. Ver şunu hemen asalım şuraya. İpin ucunu fazla kaçırma. Okey. Şimdi ne? Eski bir dostum gelecek. Onun girişini onayla. Hah. Ha, geri döndüm. Kameramın şarjı bitti. Hemen webcam'e döndüm. Kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Ediyoruz. Yaşasın Astos. Bugün aksilikler peşimi bırakmıyor ya. Önce kayıt gitti. Yaklaşık ne kadarlık çekimlilik kaydım gitti. Şimdi de Mey Rafael. Bu arada bu Şaye diye bir arkadaşı var. Onu geçirmemi istedi de erkek. Sen nasıl erkeksin? Erkek adam böyle şapka takar mı? Hemen Mey Rafael 54 kilo demiş. 1.57. Şunu arayalım. Ya bugün gerçekten aksilikler peşimi bırakmadı. Neden böyle olduysa. Genestra bölgesi. Genestorra bölgesi Rafael. Bakalım erkek mi çıkacak, kadın mı çıkacak? 54 kilo. Vallahi erkek çıktı. Wow wow wow. Değişik bir erkekmişsin. Uyuşmazlık giderildi. Hemen onayını basalım şunu. Okey. Artık uyuşmazlıklar için çift tıkla da açabileceğiz. Bakalım. Aha, ezik geldi, ezik. Siyanür verecek şimdi. Siyanür değil de. Benden ajan. Adı Kalet İstom. Tamam. Al şunu. Kalet, Kalet. Unutmamam lazım. Bir Kalet, bir de Şaye. Aç. Toza sakın dokunma. Bir kere dokundum. Mahvetti beni o toz. Sıradaki. Sıradaki, sıradaki, sıradaki. Dur, ben oğlumun resmini astım mı? Astım. Gel bakalım, hoş geldin Şaye. Sen kesin Şaye'sin. Yo, değilsin. Lamorova Soma. 63 kilo boy tutuyor. 1.76. Boyu da tutuyor. 1-2 hafta, pardon, kilosu tutuyor. Boyu da tutuyor. Aktarma demiş. Aktarmalı yolculuğum. Ne kadar? 1-2 hafta kalacağım. Tamam. Tutuyor. Republia'da Bostan. Republia'da Bostan diye bir yer var mı? Hemen bakalım. Varmış. Bostan. Bostan. Tamam, tuttu. Bu da tuttu. Son kullanma tarihlerine bakalım. 12. Aa, Nanay uyuşmazlık. Ben üzgünüm. Ben seni bu sebepten dolayı şey yapamam. Meşguldüm. Al. Al sana meşguliyetin nelere. Bakalım şimdi daha da meşgulsün artık. Sıradaki. Çabuk gel.
Erkek, şunu baş sayfaya alalım. Evraklar lütfen. Sen kimsin? Wilkoff Petra. Ben şimdi yalnız 1.73 boy maşallah. Maşallah yalnız buradaki kadınların boyu da bayağı uzun ha. Numarası tutuyor. Aktarma 14 gün. Tamam. 25 12 11 1983 bunlar da tutuyor. Astro Petkov kadın Bostan 73. Okey, geçebilirsiniz. Buyurun. İyi yolculuklar. Şehrimize geldiğiniz için hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Astroska'ya hoş geldiniz. Geldi. Dur, bu suçlu muşlu değil değil mi hiç? Basın. Hiç büyük bir haber peşindeyim. Al al, ben sana vereceğim haberi. Ben sizin ne mal olduğunuzu bilmiyor muyum? İlave kimlik umurumda bile değilsin. Basın şimdi ben her yere giriş ihtiyaç... Yok yok, sen onu geçeceksin. Gülüm benim ya. Her yere giriş ihtiyaç şeyi varmış. Olanağı varmış. Ha oldu. Faşistler. Sensin faşist. Faşo. Bulamadım. Söyleyecek bir şey bulamadım. Kız! O surat ne? Kaç kilo? 79 kilo. Yürü git. Yalnız maşallah harbiden bu ülkenin, bu kıtanın insanları bayağı uzun ya. Tutuyor. Kaç? Aktarma mı dedi bu bize? Geçiş yapacağım. 2 hafta sürecek. 2 haftada yalnız sen kendini aktaramazsın. Bu kiloyla tövbe yarabbim. Son kullanma tarihlerine baktım mı? Baktım. Parmak izi. Karina Averburg. Mühürü de tutuyor. Averburg Karina. Tamam, geçebilirsin Karina. Hiçbir sıkıntı yok. Umarım yani erkek çıkmazsın umarım. Erkek çıkmadığın sürece hiçbir sıkıntımız yok. Astroska'mıza hoş geldiniz. Sıradaki. Suçlu musun sen? Benziyorsun da değilsin. Göç. Kısa kıvırcık saç. Dur bakalım, ben sanki veri uyuşuyormuş. 89 kilo dedi. 1.82 boy tutuyor. Anston dayı tamam 29 12 bunlar tuttu. 1983 21 12. Bu da tuttu. Erkek Shingleton'lı. Birleşik Federasyon'da Shingleton var mı? Var da ben yine de emin olmak için bakıyorum. Shingleton da yalnız dur, sürekli göç mü dedi bu? Göç, tamam. Shingleton da söylemesi çok zevkli değil mi Shingleton'ı? Shingleton, Shingleton. Gel bakalım. Ne ya? Geçersiz kimlik numarası mı? Oo, bayağı gözden kaçmış. Astroska'dan geçiş yapacağım. Ne kadar süreyle? Yalnız 2 gün demiş. Bıyık. Aa, Kalet İstom. Senin geçmemen lazım Kalet. Dur bakalım. Ben şimdi seni nasıl geçirmeyebilirim? 1983, 18, 1982 out. Dur bakalım. Zorluk çıkaralım kalede. Veri uyuşuyor. 106 kilo maşallah. Kalet 1.88. Aktarma 2 gün. Dur bakalım. Şimdi ben kalede toza sakın dokunmayayım da.
Alakalı değil. Ama benim bunu buraya dökmem lazım. Hah. Ah. Üzerine sertçe bas. Vallahi suikast işliyorum şu an. İlk suikastım, çok heyecanlıyım. Hadi şurada öl. Ben bir şey yapmadım. Ölümünü göreceğiz mi ölümünü? He diye ölsene lan adam. Öldü. Kötüleşiyor. <laughs> Ben öldürdüm. <laughs> Elimi kana buladım. Ah, kan kustu. Hadi hadi gidin bakın. Sıradaki. Bir şey yokmuş gibi davranmam lazım ya. Hani benim haberim yokmuş. Ben yapmadım çünkü. Ezik gelsin bana para. Ben bir şey yapmadım. Odaya geliyor, çocuğumun resmini görecek. Çok iyi. Ne yapıyorsun oğlum? Aa! Asker de gitti herife dokun. Bana, bana, bana. Kaynanam hasta ve ilacı. İstemiyorum. Küçük bir paket ulaştı eve. Ezik hediyesi 20 mi verdin lan vere vere, ben koskoca suikast işledim. Neyse, az para iyidir. Yapılan Astroska'yı kabul ediyor. Antegre muhbiri. Gizemli gaz birçok kişi etkisi altına aldı. Eziğin işareti var ve spor haberleri. Bugün Fenerbahçe bir başka galibiyeti daha ya, demek isterdim de diyemiyorum. İşe git, bugünlük burada kesiyorum. Bugün aksilikler peşin bırakmadı. Ya <clears throat> neyse. Bir şey diyemiyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ki son bölümün beğenileri gerçekten gerçekten çok iyiydi. Bu kadar. Daha sonraki Papers, Please bölümlerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.